Erdal abi, arabanın vücut kitini taktıkça güzelleşiyor. Dodikler ne olmuş? Pakolar, kaplamalar, sekmanlar Mercedes'ten geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Abi güzel olmuş ya. Burada tamam, bir tarafı göstereyim size. Pakoları tamam buranın. Kendine geliyor. Çekidemiri kapaklarında falan eksikler vardı. Onları yaptım. Güzelce taktık.
Eksik gözüküyor mu şu an kardeşim?
Şu anda kitap. Cosworth modu yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı normal 190'dan sonra. Alperen sen ne yaptın?
Beni çekme abi. Niye? Ben fotoğraf bile çekinmem ki. Çekin işte oğlum abi. Ne bu havalar?
Sana vesikalık çektirip göndereyim mi? Ne bu? Her zaman bir kamera arkasında olmalar. Bir gizemli bir havalar. Abi bu adam gizli takılmayı seviyor demek ki Erdal abi. Ne diyorsun bu konuda? Bak mesela Erdal abi kamera önünden arkasına geçmiyor. Ondan sonra diyor ki Erdal abi nerede diyor. Ondan sonra beynimizi yiyor adamlar. Tüm diş kaptırdı ha. Silikon mu onlar? Paslanmış mı? İki tane sol taraf var abi bende. Cosworth. Tüm Cosworth'çu kardeşlerim, Dodik, Bagarit Dodiklerden yıldıysanız ön sol ve arka sol var bende, bilginiz olsun. Orijinal tabi, logolu, üstünde somununa kadar var. Kanka yani plakasız durmasın diye. Yani nasıl takacağız, doğru mu? Şimdi arkadaşlar Eyüp'cüm getir plakalarla göster. Gerçi arabayı ilk aldığımızda arkadaşlar tescilde bu plakaları göstermiştim nasıl aldığını. Özel olarak ayırttırmıştık. W201 kasasına göre almıştık. Şimdi montajını gerçekleştireceğiz. Kapı döşemelerimiz kaldı. Koltuklar montajlandı. Arka cam takıldıktan sonra rezistansın kablosu bunun arkasından geçtiği için ondan sonra takacağız. Kanadımızı, spoilerimizi, her şeyimizi taktık. Bunlarda ufak tefek sorunlar vardı. Biz tamamen sıfırdan yeniden hazırladık. Yeni rengiyle de mükemmel şekilde oldu. Şu anda muayeneye hazırlık gibi görünüyor arkadaşlar şu andaki topladığımız şekli. Yani arabanın stoplarını falan kendi orijinallerini taktım. Ben fümeleri jantlarla beraber takacağım onları. Şimdi üstündeki jantlarla bir muayeneye gidip geleceğiz. Muayene sürecini bu şekilde geçirmiş olacağız. Çok az kaldı. Bir tane Almanya'dan sekmanlar geliyor. Şu iki pakonun sekmanı eksikti. Onlar Almanya'dan gelince direkt bunları montajlayacağım. Salı günü hızlı uçak kargoyla geliyor onlar. Ön Evo 1 ekimiz. Bunun da montajlanmış halini ilk defa görüyorsunuz. Erdal abi bayağı güzel olmuş makine.
Makineyi mahsus yıkamıyorum ki böyle.
Tabii şu an insanlar pisliğiyle görsün ama boyanın esas o gün parlattığımız şeyini şu anda göremiyoruz. Ama en son bölümde herkes arabanın o yıldır yıldır yanan o yeni rengini gördü tabii. Spoilerimiz de kitap gibi olmuş Erdal abi. Toplandıkça kendine geliyor. Şu logomuzda bir sorun var mıydı abi? En önemli yazılardan biri de bu Mercedes'ten geldi yine Almanya'dan. Bu 2.3 16 hiçbir yerde bulunan bir yazı değil. Çünkü sadece 2.3 16'larda çıktığı için. Normalde diğer genelde Türkiye'de olan 190'lar hep 2.0 olduğundan 190 2.0 yazar enjeksiyonlarda. Şimdi bunu da yapacağız. Eskiden AMG falan yazıyordu. Bu arabada AMG ile bir alakamız kalmadı artık biliyorsunuz. AMG'lik arabanın üzerinde hiçbir parça yok. Ama yine de halk dilinde 190 AMG değil mi diyorlar mesela. Ben de artık şey yapmıyorum hani ya yok AMG değildi falan filana girirsem laf uzuyor, o yüzden aynen AMG diyorum, geçiyorum insan. Ne yapayım Erdal abi? Peki kilit böyle çapraz duruyor ya, bu yarım açık mı şu an hocam? Normalde ya böyle ya böyle durması gerekmiyor mu onun?
İşte bilmiyorum ya. Ben Mercedes anlamam.
Ne? Mercedes anlamam mı dedin sen? Hay senin ağzına bal arası soksun senin.
Ya ön plakayı arkaya da almışsın ya. Muayene sticker var bunda. Bu işleri bilmeyen adam olun da neyse derim ya. Evet arkadaşlar, şimdi ön camımızı ve arka camımızı takmak üzere ada cama geldik. Cam sıyırıcı fitillerimizi falan hepsini yeniledik bunları. Değiştirdik hepsini. Güzelce oldu. Ön arka camımızı takacağız. Logolarımızı falan değiştireceğiz. Ön yıldızımız biraz bozuktu, onu sevmedi Erdal abi. Onu değiştireceğiz. Kamerada bir dengesizlik var arkadaşlar. Kusura bakmayın çekimden dolayı. Gidiyor geliyor, bir netleme yapamıyor. Bu jantlarla falan gideceğiz bir muayeneye. Muayene işlemini halledeceğiz. W201'imiz arkadaşlar çok şükür Şaban abi 3 gün sonra gecenin bir yarısı ön camla arka camı takmış. Mercedes-Benz'den orijinal olarak gelen ön camımızı montajladı. Üstünde güneşlik özelliği var tabi. Bu yan çıtaları da göstermiştim ben size. Camla beraber takılması gerekiyor. Onlar da tamam. Bir klimamız çalışmıyordu. Klimayı halledeceğiz. Gördüğünüz gibi camlarımız 10 numara olur. Hafiften güneşlik var. Erdal abi istediğin sekmanlar geldi Almanya'dan. Biz de biliyorsun. Yani sanayi sekman olmaz dedin. Yine müşterilerimiz E46 330 M Teknik ön tamponu takmış ama Erdal abi herhalde kendi montajlamış evde. Erdal abi bunun ayarlarını yapıyor.
Gene de iyi, başarılı adamlar topluyor abi.
Al.
Bizimkileri nerede civata?
Bak bak sıhhatler olsun bu arada. Kafayı yaptırmışsın.
Sen iki kere oluyorsun, ben bir kere oluyorum. Onu da biliyorsun değil mi? Bunlar değil lan.
Orijinal dışında bir şey.
Bunlar değil oğlum.
Vallahi mı diyor?
Yanlış almış.
O kadar gün bekledik. Klimayı aktif edeceğiz mi abi?
İnşallah abi.
Klima radyatörü falan bozuktu. Patlamış, kırılmış, çatlamış. O geldi. Radyatör değişiyor. Bir fan davlumbazı kaldı Erdal abi.
Sana verdiğim görevi niye yaptın?
Nedir?
Arka cam kenarlarını yapıştır demedim mi?
Abi ben artık ben sana söyledim değil mi? İte buyurdu, ite kuyruğuna vuruldu. Ne oldu? Döşemeciye gidemedik.
Öyle değil oğlum.
Burada döşemeci var mı? Nasıl sanayi abi? Burası sanayi bölgesi değil mi? Makinamız tamamen orijinale dönüyor. Arka amortisörlerimizi bağladık, aktif ettik. Ben de çok istiyorum Erdal abi. 4 kere gittim egzozcuya. Perşembe günü gelecekti. Günümüz hangi gün? Çarşamba. Yarın akacağız. Yarın egzozumuzu halledeceğiz. Yine Brabus uçlarını halledeceğiz. Tabi bu arada sizin bu videoyu izlediğiniz arkadaşlar çoktan 560 sek yola çıkmış olacak. Avusturya'ya sevgili Kazım'ın arabasında girmiş olacağız. Hemen sağ üstten şuradan 560 sek son videosunda izlemek isterseniz tıklayabilirsiniz. Yoğun geçiyor program, hızlı bir şekilde bitirmeye çalışıyoruz. Sportline body kitimizin son parçaları Paco için sekmanlar eksikti. O sekmanlar da geldi. Bunları şimdi şu iki kapınınkini montajını yapacağız. Geri kalan işte tüm vücut parçalar takıldı. Arka spoilerimiz, yan marşpiyeler, pakolar, dodikler hepsi tamam. Öne de ekstradan biz tabii ilk bölümlerde bahsetmiştim ben biraz. Ön tarafa da Evo 1'in sadece ön lipini montajladım. Ben çünkü bu eki çok seviyorum. Muhtelif parçalar olduğunda 201 yazmıyor herhalde başında. 0005 diye yapmış. Demek ki bayağı arabada kullanılıyor bu. Doğru mu?
Universal olabilme ihtimali yüksek.
Mercedes'in birkaç modelinde sekmanlar tamamladık. Altlarda bunlar alttaki sekmanlara giriyor bu yan tarafa. Bir antenimiz eksikti. Anteni hallettik. Hocam sekmanlar yerine oturdu mu? Şu pak olmadan da bu hayat hiç çekilmiyor daha biliyor musun? 190'da. E30'da M-Teknik 2'yi seviyorsan bunu da bunu seveceksin abi. Oo, ilk sesimiz geldi. Kapı fitillerimiz de güzel oldu. Sıfırlayınca. Başlarda cıvata var herhalde zaten değil mi?
Kendine geliyor, kendine geliyor. Sevgili arkadaşlar, Ankara'dan herkese selamlar. W201 projesinde biliyorum arkadaşlar bayağı uzun bir ara verdik. 201'in arkadaşlar biliyorsunuz motor yakıt sistemi tamamen farklı. Eski ilk çıkan sistemler olunca tek bir dağıtıcıyla falan yapılıyor. Dördüncü gözümüzde bir arabamız yatak sardı ve bundan dolayı ben motoru tamamen söktürdüm. Kayseri'deki o biraz amatör şekilde yapılan işlemler için hemen sevgili Ferhat Usta ile beraber Kayseri'ye gelmişti. Ferhat abi de arabayı inceleyince hemen arabayı çekici at gönder, ben hemen arabayı halledeyim dedi ve hemen Ferhat Usta'ya getirdik. Daha sonra da arabanın KJ Tronic dediğimiz sistemi değiştirip yeni sisteme, yani EFI sistemine, normal yeni arabalarda olduğu gibi benzin ray sistemine geri döndürdük. Sevgili Köksal'ın dükkanına geldik. Köksal işte bu elektrik tesisatı, benzin rayı ve ona benzer şeyleri daha önce bir tane 201 Cosworth'te yapmış 2.3'te. Şimdi bizim aracımızı yapıyor. Bir haftadan falan da bitirecek arabayı. Daha sonra motoru takıp hemen standalone beyne döndürüp marşa basacağız. İnşallah size bu bölümlerden bahsedeceğim. Ankara'ya gelince zaten biliyorsunuz arkadaşlar her dükkanda bir Supra var. Burada da bir tane Supra gördüğünüz gibi. Şöyle içeri girelim, hem makineyi de görelim. Makine burada. Şimdi birazdan sevgili Köksal da geldiğinde size detaylı anlatırım. Arabalara neler yapıldı. Onun dışında biz EFI sistemine döndürürken hangi malzemeler ihtiyacı oldu. Mesela burada bobin sistemi, benzin enjektör sistemi değişiyor. Burada biliyorsunuz tek noktadan dağıtıcı sistemiyle yapıldığı için burada hazırlamış. Şöyle göstereyim ben size enjektörleri de. Şu anda BMW enjektörleri var burada. Soketleri de yine aynı elektrik tesisatıyla beraber. Yani kendi orijinal görseli bozulmadan H filtresi sisteminde aynı şekilde H filtresi kutusunda daha önceki bölümlerde izlemişsinizdir. Onları ben anlatmıştım zaten size. Bunları direkt aynı şekilde montajlamasını yapacağız. Bu bize ne sağlayacak? Arabanın kendi fabrikasyon, enjeksiyon ekosistemindeki
Bunun kendisi mekanik enjeksiyon biliyorsun.
Hı hı.
Mekanik enjeksiyonu biraz sorunlu, sıkıntılı bir sistem. Biz şimdi bundan kurtulmuş oluyoruz.
Aynen.
Elektronik enjeksiyon istediğimiz gibi alacağız. Daha güncel malzemeler, güncel bobin, güncel enjektör.
Hı hı. Yani yeni bir sisteme çevirdik aslında biz bunu.
Aynen.
Ve Mercedes'in kendi beynini iptal edip standalone beyne dönmüş olacağız ki zaten bizim için ayar yapmamız için en önemlisi de bu.
Kesinlikle. Aynen. Fark etmese beynimiz olacak. Köksal arkadaşımız da şimdi tesisatını çekiyor güzelce.
Hı hı.
Ondan sonra ayarlayacağız.
Sonra 325'i geçer mi? <laughs> Herkesin aklında bir soru var, anket var.
Evet, bunlar ezeli rakip zaten yani.
<laughs> Ama şimdi o 6 silindir, 6 silindir falan ya.
Ta zamanından beri göreceğiz, yarıştıracağız. Bilmiyorum, bu da şey ama güzel bir motor ya.
Güçleri çok yakın ama.
Yani kompakt motor, güzel motor, 4 silindir, devir dönüyor.
Kompakt bir motor. Adam bak mesela Cosworth o yıllarda çalışmış dersine ve güzel headers meaders yapıştırmış yani. Güzel bir kapak tasarlamış, doğru mu? Bunlar zaten yaptıkları şeyler aslında normalde aynı motor 8 valfiyle bunun arasındaki fark kapak tasarımı.
Bunun en kıymetli yeri kapağı.
Evet.
Kapak için yapıyoruz biz bunu.
Aynen öyle. İnşallah bir güç çıkartacağız.
Keyifli bir araba hale gelir ya.
Makineyi de uzun zamandır görmüyordunuz arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Araba biter bitmez muayeneye gidecek arkadaşlar bu arada. Arabayı aldığımda muayenesi yeniydi. Şöyle <laughs> muayene pulunu da göstereyim size. <laughs> Muayenesi bitti araba sanayiye girdiğinden beri. Evet, sevgili Köksal da geldi bu arada. Köksal'la yeni tanıştık. Elektrik tesisatı ve ona benzer işlerimizi şu anda yapıyor. Makineye şimdi neler yaptık abi? Kısaca anlatır mısın?
Abi kısa ve hızlıca anlatayım. Aracımızı eski tip bir mekanik enjektörden yeni nesil EFI'ye dönüştürdük.
Yok. Hı hı.
Ona uygun yakıt kütüğü, ona uygun yakıt hattı.
Bunu yapmamız için de bazı malzemeler gerekiyor. İşte benzin mecburi arabada olmayan yakıt kutuyu dediğimiz 4 silindire uygun.
Tabii gerekiyor. Tabii yakıt kütüğü bu aracımızda yok.
Enjektör.
O enjektörlerimiz onun haricinde tek bobine döndük.
Hı hı.
Kalem bobine döndük.
Hı hı.
Distribütörümüzü iptal ettik. Onun haricinde arabanın tabii klasik görüntüsünü bozmayacak şekilde.
Şimdi biz arabanın kaputunu açtığımızda benim esas istediğim aslında oydu. Orijinal fabrikasyon şekilde görünsün.
Evet. Orijinal filtremizi takacak şekilde çok fazla kablo gözükmeden tamamlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Şu an onu yapıyoruz.
Burada herhalde bir tane aşağıya sensör eklendi tekrar.
Trafo okuyucusunu yeniden yapmak zorunda kaldık.
Hı hı.
Kendi Taslağına onu uyguladık abi.
Aynen. Bunun gibi parçalar ekleniyor. Uyumlu parçalarla beraber en son bittiğinde arkadaşlar arabanın fabrikasyon görseli değişmeden ama yeni bir sistem şekilde beyinle çalıştıracağız.
Evet, yeni sistem standalone beyinle çalıştıracağız abi.
Standalone beyinle. Aynen. Vallahi süper. Ne kadar kaldı başkan işimiz?
Şu an 2-3 günlük bir işimiz kaldı, kalmadı abi.
Süper. Yani hafta sonunda inşallah tekrar Ferhat abimin oraya gider.
Evet, tekrar oradayız. Orada ben tekrar başında olacağım zaten.
Hı hı. Marşa basacağız.
Marşa basacağız. Yakıt hattını falan kontrolünü yapacağız.
Hı hı.
Ondan sonra marşımıza basacağız.
Tamam süper abi. Ondan sonra en son bir ayar yapacak herhalde.
Tabii en son ayarını yapacağız.
Bir base map'le mi çalıştırıyorsunuz ilk önce?
Tabii önce bir base map'imiz var. Hazır bu taktığımız.
Sen bir de daha önce zaten bunu yaptın. Zaten Köksal daha önce bu 2.3 16'yı Cosworth'u aynı bu EFI sistemine döndürmüş.
Evet.
Aslında benim aklımdaki şey de oydu yani. Daha önceden parçaların da hangi parçaların uyumlu olduğunu falan biliyordum.
Evet.
Şimdi tıkır tıkır gitti işin hızlı bir şekilde. Süper abi, eline sağlık. İnşallah bu en son bitmiş halinde de arabanın yürür halinde herkes çok merak ediyor. Bir anket yapmıştık bu arabanın 3. bölümünde zannediyorum. Bende bir tane M20 B25 325 Cabrio var. İşte onlar 170 beygir falan biliyorsun. 6 silindir biraz daha ağır bir motor.
Evet.
Hangisi geçer diye sormuştum. Tabii bizim takipçiler biraz BMW ağırlıklı olduğu için herkes dayanmış E30'a.
Evet.
Tamam E30 geçer demişler. Senin düşünceni alayım. Hangisi geçer sence?
Abi 190 şaka yapar.
<laughs> Değil mi? Bu hafiflik falan.
Daha önceki 190'ımız da çok iyi yürüyordu çünkü.
Evet.
Şu an her şeyimizi sen yeniledin zaten.
Hı, evet.
Motorumuza kadar her şeyi yeni.
Ağırlıkla takipçilerimiz genelde BMW fanatiği. Hep BMW ile uğraştığımız için yani.
Hepimiz öyleyiz aslında. Hepimiz öyleyiz.
Hep BMW. Şimdi ben diyorum ki geçeceğim o 325'i diyorum. Şimdi herkes kendi kendi arabalarımızı denediğimiz için herkes de merak ediyor aslında. İnşallah bir rolling yapacağız. Onu da çok merak ediyorum aslında sonucunu.
İnşallah abi.
Ellerine sağlık tekrar.
Ne demek?
Arkadaşlar proje devam ediyor. Ben size olabildiğince görüntüleri çekmeye devam edeceğim. Zaten makinenin biliyorsunuz 4-5 kere arkadaşlar biraz demiş ki abi şu lanet jantlar artık sök demiş. Kanka jantlar arabayı almadan 7 sene önce almıştım hatırlarsanız. Jantlar da çok az kaldı. Bunları da bir gün böyle kar yağarken o Covid döneminde karda yanlayalım drift yapalım diye böyle bir jant lastiği taktık. O da öyle kaldı. Tabii araba yatak sarınca bu aradaki zamanda geçen şeyleri sizlere olabildiğince yine anlatmaya çalışacağım. Bu elektrik tesisatıyla alakalı. Tüm en son bitmiş halini gördüğünüzde inşallah bu Mercedes'in saçma sapan bu kablo karmaşasından kurtulmuş olacağız. Hem görseli çok güzel olacak hem de dediğim gibi yeni sistem araçlardaki çalışan bir ayar yapıp ona göre çalışmış olacak arkadaşlar. Köksal'ın mekanına tekrar geldik Kuktune'ye. Sevgili Erdal abiyle beraber geldik bu sefer. Ne yapacağız? Normalde Mercedes-Benz'de biliyorsunuz Mahon kaplama olan kısımları biz karbon fiber yaptık. Airbag'li direksiyona geçeceğiz ve Napa deriyle diktirdim ben bunu. Sportline özelliklerinden bir tanesi vücutla beraber koltuklarını da hatırlarsanız size anlatmıştım. Vites topuzu da Sportline. Şimdi onu takacağız, montaj yapacağız çünkü arabayla ters bir o gedrak hani düz giderken geri yatabiliyorsun ya kanka bu şanzımanı. Adamlar vitese geçiremiyor arabayı. O yüzden şimdi vites topuzunu da takacağız.